BÜYÜKÇEKMECE Belediyesi'nin Müjdat Gezen Sanat Akademisi ile ortaklaşa yürüttükleri proje çerçevesinde düzenlenen sertifika törenine Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün yanı sıra usta tiyatrocu ve hocaların hocası Müjdat Gezen de katıldı.
Türk tiyatrosunun duayeni değerli hoca Sayın Müjdat Gezen'e Doktor Hasan Akgün.
Kursiyerler sertifikalarını almak için sahneye çıkıyor, ardından Müjdat Gezen ve Hasan Akgün de soluğu sahnede alıyorlardı.
Müjdat Gezen'den sonra da Müjdat Gezenlerin çıkması için arkasında Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, yakında Berlin'i açacağız. Berlin'de, dünyanın çeşitli yerlerinde tiyatro, dünya sanat hayatına insan yetiştirecek okullar bırakması benim için çok önemli. Çünkü eğitim hepimizin en önemli meselesi, ülkenin, memleketin, dünyanın en önemli meselesi. Onun için hocam seni bir kez daha tebrik ediyorum.
Tören için hasta yatağından kalkıp geldiğini söyleyen Müjdat Gezen, Büyükçekmece ile tanışmasının Ateş Böceği Ercan sayesinde olduğunu söylüyor ve espri yapmayı da ihmal etmiyordu.
Beni Büyükçekmece ile Ateş Böceği Ercan tanıştırdı. 30 yıldır mı? Kaç yıldır buradasın sen?
37.
Milattan önce geldi diyor başkan. Evet, öyledir. Uğur Dündar'la birlikte ikisi eskidir.
Derken tiyatro oyununa geçiliyor, ancak oyundan önce yapılan dans gösterisiyle ilgili Müjdat Gezen bakın neler söylüyordu.
Osmanlı'dan bu yana soytarılar hep vardı. Ölenler gitti ama çoğu bugüne kaldı.
Hoş geldiniz. Bu dansların benimle bir alakası yok. Oyunun yönetmeni var bizim eski öğrencimiz Apo dedi ki hocam böyle 2 saat boyunca hep siz dır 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 konuşursanız dedi, seyirci sıkılır dedi. Onun için araya kızlar çıksın dans etsinler. Ben de boynum kıldan ince peki dedim. Şimdi benden sıkıldığınızda kızlar çıkıp dans edecek. Onlardan sıkıldığınızda ya siz geleceksiniz.